İzmir Urla mutfağından çaput aşı. iki yüz elli gram kuzu kuşbaşı, yirmi adet asma yaprağı, dokuz adet can erik, üç su bardağı pirinç, bir adet kuru soğan, yarım limon, bir çay bardağı zeytinyağı, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz.
Evet, şimdi son yemeğimizi yapıyoruz.
Heh.
Adı çaput aşı.
Evet.
E, malzemelerimizi söyleyelim.
Hı hı.
Pirincimiz var, soğanımız var, etimiz var.
Evet.
Nursel'cim sen belki etimizi çıkarırsın.
Hemen veriyorum. Dur, şunu da ölçeyim elime almışken.
E, üç bardak kadar pirinci ölçelim. Onu yıkadıktan sonra on beş yirmi dakika e, suda ıslatacağız.
iki,
Ilık su uygun oluyor.
üç.
Asma yapraklarımız var. Asma yapraklarımız bizim evimizin bahçesinden geldi.
Bayıldım onlara. Ne kadar güzel.
Evet.
Şurada kavuralım değil mi?
Ee, onu da kavuralım. Şimdi buna biraz yağımızı koyduk. Zeytinyağı ile yapalım. Hakkını verelim bence.
Yapalım. Verelim.
Yeterli. Çünkü etin biraz kuzu eti olduğu için yağ, kendi yağı var hafiften. Ayrıca pilava da koyacağız ya.
Sen biliyor musun bilmiyorum. Ben böyle sade pilav sevmem. Bir şeyli derim.
Bir şeyli olacak.
Bir şeyli olmalı.
<laughs>
Bir şeyli. Ya etli olmalı ya sebzeli olmalı. Bir şeyli olmalı.
Peki ben sana bir gün e, sadece enginar suyuna pişmiş bir pilav yapayım.
Aa,
Sade pilav se- seveceğini umuyorum, düşünüyorum. Çok çok farklı bir lezzet. Hiçbir şey yok içinde. Sadece pirinç ve enginar suyu.
senin elin çok lezzetli zaten. Eminim öyledir.
Şimdi etimizi kavurmaya başladık. Suyunu salacak, çekecek. Bu arada biraz kimyon, karabiber e, ilave edip tatlandıracağız.
Soğanlar oraya mı kalsın?
Soğanlarımız durak olsun.
Bu arada Abdullah Bey'i almak istedik çünkü ondan daha iyi doğrayan yok şu anda mutfakta.
Soğanları buraya alabilirim.
Yok estağfurullah, herkes doğrayabilir canım.
Buraya mı?
Soğanları buraya alabilirim ben. O hazır olsun, bekleyecek birazcık. Yaprakları, e, saplarını çıkardıktan sonra şöyle şöyle küp küp doğrayabilirsin bana.
iki yüz elli gram kuzu kuşbaşı etimiz var pilavımızın içinde.
Biraz kısalım altını.
üç bardak pirinç ısladık.
Ben bu arada biraz karabiber, çok az da kimyon ilave ediyorum buna.
Hmm, ben sana...
Kimyonumuzu alalım. Yarım çay kaşığı kadar. Yeter.
Her sabah mı koşuyorsun?
Tabii genelleri e, sabah aynı saatte koşmak kalp sağlığı açısından bile faydalı.
Aa, aynı saat.
Tabii her aynı saatte belli miktar koşmak tabii.
Öyle miymiş? Ya. Ben çok koşamıyorum. Böyle buram böyle şiş, dalağım mı şişiyor derler. Böyle çok iyi yürürüm tempolu ama koşunca böyle ay böyle şişiyor.
O, o zaman biraz daha koşacaksınız. Evet. Evet.
Şimdi etimiz hafif
Biz
Aa, sözünü unutma.
kavruldu.
Madalyaların nerede?
Ayarım burada.
Madalyaları var, çok güzel.
Evet. Alıp geleyim mi?
Ne olur üşenmezsen.
Ee, bunun hemen üstünü örtecek kadar sıcak suyumuzu koyduk.
Yahu kadın iki şeyi karıştırıyor. Şu lezzete bak. Bu nasıl bir şey böyle? Valla suyu muyu rengi nefis yaptın.
Altını biraz kıstık.
Bazı insan böyle işte elinin lezzeti oluyor. Getirdin mi? Heh.
Madalyalarımı getirdim.
Bunları nerede kazandınız?
Ee, bunları bu sene İstanbul'da <clears throat> Ataköy Aslı Spor e, bu sene e, yirmi yirmi bir Şubat'ta evet Aslı, e, Ataköy Aslı Çakır Alptekin Kapalı Spor Salonu'nda iki bin on beş yılı Şubat ayında bu Türkiye Şampiyonası, bu Balkan Balkan Şampiyonası.
Bu sene mi? Bu sene koştun, kazandın. Ya. iki bin on beş yazıyormuş gerçekten. Hmm. <laughs> Ben sen bunları gösterdin ya.
Bir hafta evet.
Şey zannettim, böyle yıllar önce kazandım falan
<laughs> Yok yok, hayır,
Yok, yok, yok,
zannettim.
yeni.
<laughs>
yok.
Master'larda
Tabii
Allah'ım ya.
koşuyor zaten.
yenileri taşıyorum, ötekiler evde.
Ya inanamıyorum sana.
Evet, sağ olun, sağ olun.
Tebrikler vallahi, çok vallahi mutlu oluyorum böyle insanlar görünce.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun. Evet, <clears throat> bu yaştan sonra inşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah ben de öyle olurum. Vallahi inşallah. Biz şimdi e, soğanı kavuralım.
Evet. Soğanı e, kavuralım.
Ya peki şu yeşil olan.
Yine zeytinyağı koyalım.
En çok hangi yemeğini seviyorsunuz? Hanımın.
Kuru fasulye bulgur pilavı hoşaf.
Çok kuru fasulye, gruplu hoş, evet.
<laughs>
Asker okulda yediğimiz yemekler.
Eşim <laughs> asker emeklisi. En çok onu yedikleri için ne pişireyim diye sorduğum anda kuru fasulye bulgur pilavı hoşaf. <laughs> Artık sevdiğinden mi alışkanlıktan mı bilemiyorum. Soğanımız şeffaflaşana kadar kavruldu. Şimdi asma yapraklarını içine ilave ediyoruz.
Hmm.
Atıyorum.
Atalım. Biraz artık altını da açalım.
Hmm. Etin üstüne değil yani, soğanın üstüne.
Hayır, soğanı hafiften kavuracağım.
Bunu da dökeyim.
Dökelim. Biraz hemen birkaç dakika şöyle bir çevirelim bunda.
Evet. Hmm, güzel gözüktü.
Şimdi pirincimizi kavurduk. Etimizi ilave edelim. Biraz sıcak suyla çalkalayalım onu. Yağı, tuzu buraya geçsin.
En değerli yeri.
Evet, kesinlikle. Evet, üstünü örtecek kadar suyumuzu da koyalım. Yeterli. Çekince yine gerekirse ilave ederiz. Şimdi buna yarım limon ilave edelim.
Hmm.
Koruk suyumuz olmadığı için e, limon suyunu akıttık.
Dur, çekirdeği kaçma.
Evet, çekirdekleri yeterli bence. Çünkü erik de koyacağız.
Yarım.
E, biraz tuzumuzu da koyalım artık. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu.
Yemeğin özelliği ekşi olması. O yüzden yarım limon, asma yaprağı ve erik koyduk.
Biraz daha o çay kaşığı. Evet.
Bulabilirsiniz. Koruk suyu koyacaksınız. Limon koymayacağız o zaman.
Evet. Limon koymuyoruz.
Şey, erik de koymayacağız.
Evet, erik de koymuyoruz. Aslı koruk suyu ne kadar? Yarım çay bardağı kadar koruk suyu. Şimdi eriklerimizi şöyle batıralım. Tabii.
Aşk olsun sana. Topu topu o kadar yapacağını söyleseydin yerdik bunları <laughs> sabahtan beri.
Yerde. <laughs> İşte az koyuyorum ki kalanını yiyesin diye.
O, onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum.
<laughs> Suyunu çekene kadar pişirelim.
Bravo size.